Selamünaleyküm arkadaşlar. Araklı Küçükdere'de acı su, şifalı su diye adlandırılan kaynak soda suyuna geldik arkadaşlar. Şimdi buradan su alacağız. Kimse de yok burada. İyi oldu kimse olmadı. Sabah erken geldik ya ondan hava.
Erken saat ya, erken saatte. Erken saatte kimse gelmemiştir daha.
Evet. Buradan arkadaşlar bu doğal kaynak soda. Şifalı su. Suyun faydaları burada yazıyor arkadaşlar. Böbrek taşlarına, göz ağrılarına, sindirim sistemine, cilt hastalıklarına iyi geliyor. Bizde kaç şey var? on litre mi hava?
Ne?
on litre mi? iki, on litre evet.
Bizde mi?
Ama bir kişi on litreden fazla su doldurmak kesinlikle ve kesinlikle yasaktır.
on litre var ama
İki sefer hem de demiş.
o zaman biz küçük kapta dolduracağız. Bundan şey.
Ya yirmi litre alabilirdik.
Ha bir kişi, biz iki kişiyiz değil mi?
Evet.
O zaman on beş litre yok bizimkiler. Bunlar yarımşar litre değil mi?
Aha.
Bir litre, üç litrelik burada var.
Bana küçük suyla bir şey küçük
on, on üç, on üç litre var.
verir misin bir küçük? Bunun bir iki taraftakini kesmişler mi?
Bir tane, aynen bir tane var.
O illaki şey için orası azaldı ya su, bu eskisi gibi değil şimdi.
Tabi azaldığı için bura ancak onu şey yapmıştır. Bir taraftan akan daha çok akar.
Evet.
Bu dolsun da o zaman veririm az daha.
Tamam. Arkadaşlar burada mescit de var aynı zamanda. Yine burada şeyler var arkadaşlar. Et pişirme yerleri güzel şey yapılıyor. Şey yaptın mı?
Şimdi dolduracağım.
Azam.
Ey mübarek, hem buz gibi hem de tam soda. Telefonu bak duvarın üstüne koymuşsun, unutursun.
Unutmayacağım inşallah.
Böyle olmaz, şey yapman lazım. Yanına alman lazım. Ne olur ne olmaz.
Evet.
Evet arkadaşlar, Uzungöl'e geldik. Ama pek hoşuma gitmedi Uzungöl. Tamamen normal turistik bir yer. Burası öyle yani fazla gezilecek bir yeri yok. Marmaris, Bodrum. Oralar nasılsa burası da öyle arkadaşlar. Sadece bir işte doğası, yeşil bitki örtüsü var. Yani yayla isteyen böyle yerler benim için iyi değil. Yayla, yaylalar daha güzel. Böyle yerler gerçekten şey değil, değil mi abi? Yaylalar daha güzel.
Yani biz oraları seviyoruz artık öyle yerlerde yaşadığımız için midir? Neyse hani buralar,
Buralar öyle şey değil ki.
buralar aynı merkez gibi. Daha çok daha güzel yayla havaları, daha güzel yaylalar, hayvanlar, insanlar oralarda.
Normal turistik yer. Ha? Karadeniz'de dedim öyle zaten yaylalara gideceksin yani.
Evet. Ama tabii ki turist olarak gezmek için çok güzel de bir yer.
Burası değil mi Uzungöl?
Evet, evet Uzungöl tam turist yeri zaten.
Ya bir şurada şimdi az sonra göreceğiz mesela bir Uzungöl'ü var.
Ama mesela şu dağlar, yeşillikler, çamlıklar buralarda güzel.
Buradan da pek, evet.
Oralara gidemezsin. Oralarda gezme yeri yok.
Şu üstlere çıksak mesela, şu teras var yukarıda. Oradan buralar gözükse, şey yapsa daha güzel manzara olabilir.
Evet.
Meşhur Uzungöl şu anda solumuzda yani. Ha böyle çevir bakalım. Oradan da pek şey yapmaz o. Camisi o işte, çift minare. Buranın suyu bile yeşil arkadaşlar. Ağaçların herhalde kamuflaj oluyor. Mavi değil bak. Suyu bile yeşil.
Yeşil, mavi.
Yeşil Karadeniz'in her şeyi yeşil demek.
Gölü de yeşil değil mi?
Evet. Araçtan hiç inmeden arkadaşlar devam ediyoruz. İnmeyeceğiz değil mi?
Ya ben öyle sevmedim için şöyle şu caminin oradan inip Uzungöl'ü bir çekeyim dersen çekersin, çekmezsen
Ya burada buralarda araç bırakma şeyi de tamam, buradan böyle çek cami. Uzungöl internette görüldüğü gibi yani tabii gezmek, adam diyelim on gün izin alır gelip gezerse öyle güzel olabilir. Kalır burada mesela, şey yapar. Tepelere çıkar, tepelerden buraları seyreder. Yani şu soldan mesela tamamen göl.
görünüyor şöyle göl. Bu da Uzungöl Camii. Tam gölün önünde. Şimdi alışveriş merkezleri.
Evet.
İstediğiniz her şey var.
Normal biz yine Sultan Murat Yaylası'na gidelim. Şimdi buradan sonra bir gezilecek. Öylelikle de Sultan Murat'a da gittik mi Trabzon turumuzu tamamlamış olacağız. Sonra nasip olursa Rize'ye gideriz. Rize'de Ayder'e belki gideriz, belki gitmeyiz, o belli değil tam. Gider miyiz?
Ayder de çok kalabalık. Ayder'de de aynı böyle. Burası da
Ayder de evet, Ayder aynı burası gibidir yani. Çok benziyor Ayder'e. Ama Ayder'in daha şelaleleri falan var. Gerçi burası güzellik olarak güzel hava yani şey olarak.
yok, şeyler güzel. E, diyorum ya, çamlıklar falan böyle dağlar, tepeler.
Tabii.
Görüntüsü, yeşilliği falan çok güzel de.
Ama ben yani kafa dinleme yeri olarak sessiz yayla, bizim büyüklerimizin Bizim doğal yaylalar daha güzel, değil mi?
Evet.
Eskiden sizin yaylaya göç etme şeyleriniz falan o zamanlar öyle yaylalar yani.
Koyun sesleri, tavuk sesleri, köpek sesleri, böyle hayvanlar, koyunlar yayılmış hayvanlar.
Tabii öyle, öyle bir şey olacak yoksa.
Onlardan hiç görmedik ya. Her yerde böyle şeyleri görüyoruz.
Şimdi arkadaşlar
Aha, şimdi mesela oradan çıktık, şu tepeleri görmek insana huzur veriyor.
tabii buralar daha güzel mesela, baksana.
Burası çok kalabalık böyle şey. Yani bizim için öyle. Tabii ki kişiden kişiye de değişir. Onları
İnsanlar var mesela, çoğu böyle masraflar edip geliyor gezmek için, zor izin alıp şöyle.
tabii aynen.
Ama biz Karadenizli olduğumuz için yani böyle kalabalık yerlerden hoşlanmıyoruz sade. Yani Karadenizli olduğumuz için dediğim şey, zaten öyle kalabalık yer görüyoruz da sakin, huzur, sessiz ortam.
Sürekli onun içinde olduğu için insan hani görmediği, sürekli gidemediği yerleri daha çok görmek istiyor.
Evet. Evet. Ama bak şu karşılar mesela çok güzel.
Evet. Ormanın dibinde güzel böyle değişik evler. Mahalle, ufak cami.
Önümüzdeki de Gürcü arabası.
Ne anladın Gürcü arabası olduğunu? Plakası değil mi? He?
Hı?
Gürcü arabası.
Plakasında.